Aşkım, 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 boncuk, aşkım, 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 aşkım. Günaydın, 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 günaydın. Günaydın oğlum. Günaydın, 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 günaydın. Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Aşkım? Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum? Hanimiş oğlum?
Hanimiş oğlum? Öpücük, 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 öpücük. Hanimiş oğlum? Öpücük, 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 öpücük. Anneciğim, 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 anneciğim. Aşkım, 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 aşkım. Babacım, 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 babacım. Nasılsın? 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 Nasılsın?
Ablacım, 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 ablacım. Baba geldi. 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 Babacım, babacım, babacım. Hoş geldin. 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 Nasılsın? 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 Nasılsın?
Nasılsın? Nasılsın? Anneciğim. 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 Gel çay içelim. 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 Oğlum. Oğlum. Aşkım. Anneciğim. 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 Seni çok seviyorum. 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 İyi ki varsın. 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 İyi ki varsın.
İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Varlığına şükür. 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 Anneciğim, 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 anneciğim. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Aşkım, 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 aşkım. Nasılsın? Aşkım, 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 aşkım. Nasılsın? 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 Nasılsın?